Selam YouTube. Bugün The Stalked 3 Demo oynuyoruz. Daha önce ilk iki oyununu oynamıştık. Kanaldan izleyebilirsiniz. Oyuna geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten yayınlara gelebilirsiniz. Hadi oyuna geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Geçiyorum ben. Ben gidiyorum. Oley. Oh be. Oyun oynayacağım. Çok mutluyum. Dararam, daradadarın, daradadarın, darada ciao bella ciao. English, French, German, Italian, Japanese, Korean, Portuguese, Russian, Chinese, Spanish, Turkish. Yerelleştiren Bahadır Çiçek. Bahadır Çiçek oğlum. Düzgün söyle şu isimleri. Evet, çok teşekkürler. Korku oyunu mu? Ya çok korkunç sayılmaz aslında. Ben hiç korkmadım.
Ugh, I really don't want to, but I have to finish my school essay now.
Öf, hiç istemiyorum ama okul ödevimi bitirmek zorundayım. Öf ya, kompozisyon yaz. Konulu mu? Konusuz mu? Konusu ne? Ne üzerine? Aç. Ay odam çok tatlı. Gerçekten odam olabilecek bir kıvama sahip. Oğlum NASA'ya kadar lan uzay vay wow. Ben yapsaydım da böyle bir oyun yapacaktım. Neyse tamam. Bunlar ne? Kız dur, çok merak. Aa. Kız vallahi odam da benim kesin böyle bir şey olur. Tamam, çıkıyoruz hadi. Nedense tabii ki de bir şey yok. Evet, ışıkları açalım. Her yerde led ışık tabii ki de. Aç aç aç. Çok güzel. Bunlar ne? Ay mutfağım ne kadar tatlış, mumlarım var. Allah'ım bakar mısın, tatlışlıyor. Aa, bu ne? Tiger Hair Hub. Yemek yemişim. Waterproofings mi? Waterproofs. National, International Geography. Kahvelerle alakalı. Lan benim için oyun yapmışlar. Neyse, kompozisyon yazacağım. Donum düşmüş. Bakmayın donuma. Pardon. Aç. Kaplan gibi aslana benzedi bence bir tık ama. Günümüzde gözetim ve mahremiyet. Yazmak için herhangi bir tuşa bas. Tamam. Günümüzde mahremiyet yavaş yavaş yok oluyor. Kullandığımız her uygulama, paylaştığımız her fotoğraf, attığımız her adım bazen şirketler, bazen de çok yakınımızdaki kişiler tarafından izleniyor. Gözetim eskiden çok uzak bir kavram gibi gelirdi kulağa. Sanki sadece devletler yapıyormuş gibi.
Ama şimdi kişisel bir hal aldı. Arkadaşlarınız mesajlarınızı karıştırıyor. Hayatınızdaki kişi konumuzu kontrol ediyor. Yabancı biri internetteki her hareketinizi takip ediyor. Bazen ortadayken, bazen bir gülümsemenin veya iyi niyetli bir jestin arkasına saklanıyor. En korkutucu olan sadece izlenmek değil. Ne zaman izlendiğimizi ve kimin izlediğini bilememek. Artık izleniyor muyum acaba demiyoruz. Artık beni kimler izliyor ve ne zamandır izliyorlar diye soruyoruz.
Okay, I'm happy with that.
Evet, bence de yeterli. İyi ki varım ben. Harika yazdım. Mükemmel yazdım ya. Gerçekten iyi ki yazdım.
Finally, time for some stargazing.
Ah be, yıldızları izleyeceğiz. Ay, en sevdiğim şey de yıldız izlemek zaten. Ama gerçekten ya. Teleskopu bul burada. <gasps> Yıldızlar bu gece harika gözüküyor.
Wow, the stars look amazing tonight.
Bu kadar mı? Kapı çaldı.
That can't be Jack.
Bu Jack olamaz.
He's got a key.
Onda anahtar vardı. Kapıyı kontrol et. Edeyim yani, kim normal bir insanım yani sonuçta. Erkek arkadaşımda da anahtar yoksa. Erkek arkadaşımda anahtar yoksa git kapıyı kapat. Gerek yok. Ben duş alasım geldi. Çok kendimi kirli hissettim. Banyo yapayım, kapıyı kontrol et. Tamam ya, öf. Aç tamam, gidiyorum. Korkunun ecele faydası yok.
Hello? Who's there?
Merhaba, kimsiniz? Sapık galiba. Nefes alıp veriyor.
Can I help you?
Ne lazımdı? Sana ne lazım? Hayırdır? Yardımcı olabilir miyim diyor.
This is creeping me out. I should grab my phone, just in case I need to call the cops.
Korkudan tribe girdim. Polisi aramam gerekebilir. Telefonu almalıyım. Al al telefonu. Ay!
Oh! <laughs> Oh, I got you good there, didn't I?
Jack, senin ananı.
Jack! Oh, you absolute idiot. I was about to call the cops.
Gerizekalı.
I couldn't resist the opportunity.
Real funny.
İçeri girmiş. Nasıl, nerede girdin yani?
But who was breathing outside the door?
Hı?
Oh, that was just my phone playing an audio.
Telefondan sen açtıydın.
Sounds like you spent quite some time planning this.
İyi bok yedin.
Yes, and it was so worth it.
Neyse, bu gece harika bir etkinlik önerim var.
Anyway, I got a suggestion for you tonight.
Söyle, söyle hadi, Allah seni kahretmesin.
Want to hear it?
Sure, it better make up for all of this.
İnşallah yani, amin.
I was thinking, what if snuck into Creepwood Wonderland Carnival tonight?
Ha. Creep ve Harikalar Diyarı Karnavalı'na girersek güzel. Koskoca park eğlenmemiz.
We'd have the whole park to ourselves.
Sounds fun, right?
That does sound fun.
Evet, eğlenceli geliyor ama riskli de.
Also risky.
Tabii.
Don't worry.
Korkma kız. Bir şey olursa ben seni erkek ya.
Protect you.
I trust you.
Ya erkek ya, ben sana güveniyorum.
When are we going?
Hadi gidelim.
I have to run some errands first.
Tamam.
How about we meet up at our usual spot in 30 minutes?
Her zamanki yerde diyelim mi? E tamam.
See you then.
Tamam hadi. Her zamanki yer neresi acaba? Nereden çıktı bilmiyorum ama ben telefonumu falan alacağım herhalde. Şuradan bir yerlerden. Şey falan sürsem, oje falan. Nasıl gözüküyorum? Ayna yok mu? Ay şimdi dışarı çıkacağım o kadar. Telefona cevap. Telefon. Alo. Geldim bir saniye, hazırlanmadım bile ya. Alo. Anne.
Hi, sweetie. How's everything going?
Great. I just finished my schoolwork and I'm heading out to meet Jack.
Harika. Şimdi okul ödevimi bitirdim. Jack'le buluşmaya gidiyorum.
Oh, you're still with that guy? You two got something fun planned for tonight?
Yani.
Mom, he's not that bad.
Anne o kadar kötü biri değil. Neyse, Creepwood Harikalar Diyarı Karnavalı'na gizlice gireceğiz.
Anyway, we're going to sneak into Creepwood Wonderland Carnival tonight.
Umarım beklentini karşılamıştır.
I hope you're not disappointed.
<sighs> That does sound exciting. And no, I'm not disappointed. I was your age once too, you know? Just be careful, okay?
Thanks for being so cool, Mom.
Of, bu kadar havalı olduğun için çok teşekkürler annem.
I'll let you know if anything happens.
Bir şey olursa haber ederim.
Have fun.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Telefona etkileşim için tab tuşuna bas. Tab. Felix'i arayayım. Arayamıyorum. Tamam. Şarjım da az ya. Ya dur bir şeyler alayım gideyim bari. Nereye gideceğim bilmiyorum da aynaya bakmadım. Bakayım.
I should get going now, so I have time to stop by the store too.
Markete de uğrarım. Aynaya bakmayayım yani. Neyse, özgüvenli bir kızım. Aynada ne alakam var? Telefonumuzu alsaydık, aldık mı? Hadi gidelim. Hadi apartmandan çıkıyoruz, kurtulacağız artık bu saçmalıktan. Apartmana, markete ne ara geldim?
What should I grab? Maybe some candy?
Şeker. Yani tatlı, atıştırmalık bir şeyler. Yürü gidelim bakalım. Ay bana ama şu an sormayın. Hepsini alırım ki ben. Şu an çok yanlış bir zaman. Ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam. Bakayım. Hanım abla bir burada mı çalışıyorsun?
Hey, do you work here?
Oh, <laughs> no, I don't. I was just standing here.
Burada dikiliyorum sadece.
Ah, sorry. I thought you were stocking shelves.
Çok.
Sorry to disappoint you.
Ay ne münasebet olur ya böyle şeyler. Genelde insanlar dikilir yani. Bir şeyin önünde. Allah'ım ya Rabbim ya, manyak. Ablacığım hala mı dikiliyorsun? Neyse, kadına şey yapmayacağım.
Atıştırmalık bir şeyler bulamıyorum ya. Abi sen ne yapıyorsun?
Hi there. Can I interest you in some juice? We've got orange, apple, and lemon. A fresh batch came in this morning.
Elma alayım.
Hey, not right now.
Elma alabilir miyim?
Maybe another time.
Ya ama ben istemiştim. Elma suyu istemiştim.
You sure? I'm almost out for the day.
I'm good, thanks. Have a nice day.
Tamam hadi. Evet hadi görüşürüz ama bir şey alacağım. Herkesle de konuşacağım.
Excuse me, miss. Could you help me out? I'm not sure which bag to pick.
Tabii. Hangi çantayı seçmeliyim?
Sure.
Ne için?
I personally like the green one the most.
All right, I'll give that one a try.
Tamam kız çok zevksizmiş.
Thanks.
Yeşili asla seçmem. Kasadakilerle konuşayım Allah kahretsin. Herkesle konuşuyorum zaten. Bir şeker alacağım. Neyse şuradan gideyim. Bu ne? Elmalar, muzlar, bilmem neler bilmem. Seninle konuştuk. Aha şeker. Evet bunlardan bir tanesini almak istiyorum. Dur. Jelly candy, jelly candy. Hangisini alayım acaba? Seçemiyorum ki. Aa bu neli? Raspberry ile peach falan bu. Bu da blueberries gibi duruyor. Bu neli? Mavi bence. Ben de mavi alacağım. Tamam hadi.
Something to drink.
İçecek bir şeyler.
Soda, maybe?
Yok alalım bence arkadaşı. Soda mı alsak? Al al. Al gerçekten al. Hiç iyi haberde çok teşekkürler. Hiç iyi haber ya da kötü haber merak etmiyorum. Kırmızı olsun, şey olsun.
What would Jack want? Probably some chips.
Jack ne ister acaba? Cips ister. Ben de cips isterim bu arada. Bu oyunlara çok geldiğimiz için pas geçiyoruz orayı. O peynirli, yeşil fasulyeli mi? Olmaz ya. Ya doğal olmasın, peynirli olsun.
He's not into soda.
Gazoz, su alalım.
Water should be fine.
Tamam hadi onu da su alalım. Ne istediği de belli değil. Su içer mi insan? Yanında bir gazoz falan içer ya. Tamam hadi.
That should be it.
Tamam hadi gidelim artık yeter.
Let's go pay.
Dağdan gelen su. Dağ suyu. Bacım 2 saniye şunları ödeyivereyim. Şurada dur bir saniye. Nereye koyacağız? Bacım.
Ugh, what do you want? Can't even use self-checkout in peace anymore.
Ağzına sıçarım abi. Bir şey soracaktık.
Oh, I'm sorry. I didn't mean to disturb.
You.
Dir git. Atamıyor muyum şunu kafasına? Kullan, kullanmıyorsun ki, bakayım. Nasıl kullanıyorsun acaba? Dikiliyorsun burada. Kullan. Ha ben kullanmayı bilmiyorum demiyorsun. Kullan hadi. Kullan. Diyeyim ya. Nereye gideceğiz ya? Şuradan alayım ya. Kasaya gideyim, kendime artık almayacağım, yeter ya. Abi şunları sarsana.
Hi, Olivia. That'll be $9.
Abi beni tanıyormuş.
But how's everything going with you? It's been a while.
Uzun zaman oldu demiş.
Hey, Felix. Everything's good. Just the usual.
Her şeyi, ha bizim telefondaki Felix bu.
Well, that's good to hear. Honestly, I kind of miss the old days, you know?
Eski günleri özlemiş.
Just really hang out all the time.
Hep beraber takıldığımız günleri. Bak bak bak.
Yeah, things were different back then.
Her şey farklı o zamanlar tabii.
They don't have to be. I mean, we still live in the same town. Can't you spare a little time for your childhood friend?
Olamayız. Çocukluk arkadaşım.
Maybe. It's just been hard to find time lately.
Evet.
Jack and I have had a lot going on.
Jack'le bayağı işlerimiz var yani. O yüzden. Tamam mı?
Right, Jack. He's a lucky guy, though I'm not sure he even realizes it. You doing anything tonight?
Var var. Var.
Yeah, I'm going on an adventure with Jack.
Evet.
I'll tell you all about it another time, okay?
Hadi.
I should hurry or I'll be late.
Taktı bu da bize.
Okay, well, be safe out there, Olivia.
Tamam. Tamam hadi. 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 Allah'ım seninle mi uğraşacağım ya? Kim lan bu? Ne bileyim ben. Ay, çocukluk arkadaşımmış. Buradan gitsem düşer miyim acaba? Düşmüyorum. <laughs> Çok merak ettim. Otobüs mü bekleyeceğim? Tam bekleyelim ya, ne olacak ya? Ben bir şey olmaz.
I hope Jack arrives soon. It's kinda creepy being out here all alone.
Ay, ne olacak ya? Bir şey yok yani. Ama sokak ışıkları çok güzel. Bakar mısın gökyüzüne? Neyse hadi gidelim de Jack gelsin artık. Buraya oturayım. Hadi gelsin artık da kurtulayım ya. Çok ıssız götürecekler merkeze. Jack değil bu. Jack değil, tamam. Telefonla arayamıyor muyum Jack'i? Jack'i ara. Affedersiniz bayım. Yanlış yere geldiniz herhalde.
There's no more buses coming tonight. You know that, right?
I'm just waiting for my boyfriend.
Erkek arkadaşımı bekliyorum. Gider misin? Otobüsü ne yapayım ben?
Really? How far away is he?
Aa hey, yavaş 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 yavaş.
He's gonna be here any second.
Geri bas. Geri bas. Jack hadi.
Really? You don't sound too sure.
Ha. Çok eminim. İnşallah sen de emin olursun gelince.
What do you want?
Dişlerin elinde olunca görürsün.
Can you please stop getting closer?
Closer.
Lan!
That's exactly where I want to be.
Lan!
Why are you shaking, little girl? I haven't even touched
Ben de sana daha dokunmadım biliyor musun? Daha ellerini dişlerini ellerine vermedim seni daha. Jack geldi. Kaçma lan.
What's going on here?
Jack! Bu kaçtı. Manyak.
Thank God.
Sapık.
You got here just in time.
Jack sen neredesin? Allah seni kahretmesin. Beni buralarda bu saatlerde yalnız başına bırakıyorsun beni. Ne oldu biliyor musun? Anlatamadım daha. Tipsiz ya.
What happened?
Neredesin?
You okay?
Ay neler neler oldu.
You came just in time. I don't know who that was.
Manyağın biri geldi.
He really freaked me out.
Evet.
Some random guy. That's creepy.
He, yok tanıyorduk da zaten birbirimizi.
Did he follow you?
No, he just ran up out of nowhere.
Ay böyle erkek bir kere daha düşüneyim ya.
I was alone before that.
Damn, that's not something you expect out here.
Ayrılayım ben bundan ya.
You're safe now, okay? If he shows up again, I'll handle him.
You have no idea how relieved I was when I saw your car.
Erkek ya.
Guess I showed up right on time, huh?
Evet tam zamanda geldin.
But you still want to go through with this?
Gelmedik en azından şükür.
Yes, let's do it.
Buna da şükür. Biraz daha gelmeseydin bir arabadan ineydi yani o da.
Alright. Creepwood Wonderland Carnival.
Bizi de karnavala götürecek. Gizli gizli gireceğiz. Çok güvendeyim.
Want to check out the haunted house first? I think it's near the entrance.
İlk lanetli eve bakalım mı? Girişe yakınmış. Bakalım tabii.
Sure, but you're going first.
Bakalım tabii tabii. Ama önden sen git. <laughs>
No problem. Follow me.
Tamam ediyorum seni takip, hemen geliyorum. Yavaş git yavaş. Bunlar ne? Geliyorum geliyorum. Jack'i takip et. Ay balonlar var. Oğlum biz niye gizli giriyoruz? Başımıza yemek kamyonunda köşe görüyor musun?
See that light flickering in the food truck?
Yeah, maybe the staff forgot to turn it off?
Gördüm. Belki de. Belki de kapatmayı unutmadılar. Belki de yemek yapıyorlardır. Evet Jack. Takip ediyorum seni, yürü ne? Ay.
What the hell was that?
Kuş be. Abartma, abartacağın kadar karga yani.
<laughs> It's just a truck. Let's keep moving.
Abartıyor yani kargacık. Kargacık.
Jack nasıl yürüyorsun ya? Allah'ın. Jack kaçayım falan deme bak. Creepwood Carnival. Hadi gidelim. Entry buradan. If you dare diyor. Lan! Lanetli eve gir, gireyim. Pişik sanırım ya Jack. Jack nerede? Jack! Ne bu? Wright ailesinin hikayesine dayanır. Wright ailesi 5 kişilik bir aileydi ve çiftlerinde izole ve huzurlu bir hayat sürüyordu. En küçük çocuk kapıda kendisini izleyip duran bir adam olduğunu söylemeye başlayınca her şey değişti. Başta kimse ciddiye almadı, hayal görüyor zannettiler. Ancak diğer çocuk da adamı gördü, ardından anne baba da fark etti. Büyük gülümseyen bir maske takan uzun bir silüet sessizce kapıda dikiliyordu. Baba üzerine atlamak istedi, silüet kayboluverdi. Korku ve paranoya aileyi sardı. Bu durum aile iz bırakmadan ortadan kaybolana kadar sürdü. Ev enkaza dönmüş, pencereler metal levhalarla kapatılmıştı. Wright ailesinin kaybolmasının üzerinden 22 yıl geçti ve hala bulunamadılar. Bu ev Wright vakasından alınan fotoğraflar kullanılarak yeniden oluşturuldu. Hatta bazı nesneler olay yerinden getirildi. Creepwood Harikalar Diyarı Karnavalı Geliştirme Ekibi. <laughs>
That's disturbing.
Evet, çok korkunç ve rahatsız edici. Ve gidiyorum çünkü neden? Ben rahatsız olmak istiyorum. Çünkü ben rahatsızdım. Lan. İmdat! Aç. Oğlum sevgilim yine bana şaka yapıyorsa gömerim o sevgilimi şuraya buraya bir yere. Gerçekten gömü veririm. Devam edecek ya. Niye devam edecek ya? Jack'i gömeceğim ben. Ben size söyleyeyim, Jack ölecek. Jack ölecek yani. Eğer Jack'in bu ikinci artık üçüncü şakasıysa Jack artık yapacak bir şey yok. Çok tatlı bir çocuktu ama hayat.
Korku oyununu yapan, tek başına geliştiren Corvin Ruler. Eline sağlık, çok güzel. Çıkış yap. Burada mı biter ya? Demosu olunca işte tadımlık vermişler. Bir parmak bal falan. <laughs> Gilor'cum hazır mısın? Herkes hazır mı şu anda? Hazır ben buradayken.